Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, arkadaşlar karakterimizi aynı yapacağız. Arkadaşlar bu arada kanalıma girip bakabilirsiniz. Kanalımda arkadaşlar eğer yüklersem e, dün çekmiştim dün akşam. Eğer yükleyebilirsem arkadaşlar, yüklersem yani şey arkadaşlar bir saniye. Arkadaşlar bir günlüğüne Yaren Games T V yani Yaren abla oldum videosu çekmiştim. Onu yollarsam izleyin mutlaka. Şimdi arkadaşlar kendimizi anne yapacağız. Pardon. Değiştirelim şimdi. Şimdi arkadaşlar kendimi anne yapacağım için e, tipim yani daha doğrusu yüzüm böyle mi olsun? Hadi böyle olsun arkadaşlar. Bunu çıkartalım. Bunu çıkartalım. Şimdi arkadaşlar düzgün bir şey giymemiz gerekiyor bize. Bunu giyelim. Böyle şu kollarımızı bir düzeltelim. Buradan seçelim. Bu güzel mi? Benim pek hoşuma gitmedi açıkçası. Bu nasıl? Mesela bu şık olmuş. Anne saçı için ne giyebiliriz ki? Ha bakın bu var. Bakın bu var. Bence bu çok şık oldu. Çok şık oldu bence arkadaşlar. Bunu seçiyorum. Şimdi gider ilerleyelim. Ee, bunu yapmayacağım. Böyle bence çok güzel oldu. Evet. E, moda da yapacağım arkadaşlar. Moda kıyafeti. Anne böyle oldu. Bence anne çok güzel arkadaşlar. Casual. Ay arkadaşlar bu ne? E, arkadaşlar anne yaptık. Şimdi şey yapacağız. Üstünü de çıkartayım. Kınısı da çıkartayım. Şimdi arkadaşlar moda yapacağız. Bunu yapalım. Hmm. Hmm. Saç olarak, saç olarak, saç olarak bunu yapsak. Saç en son olsun. Aynen. Mesela kıyafetleri yapalım. Böyle şık şeyler olsun. Bum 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 bum. Benim üzerime karavan geçti yalnız.
Hmm, bilmiyorum. Bunu bir bakalım arkadaşlar. Bir de buna bakalım. Bunu seçiyorum. Bunu seçtim. Gitti arkadaşlar. Evet. İlk başta saçla yapalım. Bir saç bunda olur mu sence? Arkadaşlar ben böyle çok kararsız bir insanım. Bu da sizlerden çok ama çok özür dilerim. Ama bir saniye. Of, çok iğrenç oldu. Bir saniye. Ay arkadaşlar. Ee, şimdi biz önce bir saç seçelim. Sonra bunları yaparız. Bence siyah bir saç seçsek daha şık, uygun bir saç olur. Bakın uydu ama bakın bir şey oldu. Siyah seçelim. Ee, black. Siyah seçelim aynen. Aynen. Ha. Aynen. Evet, siyah seçelim. Aynen ya. Neden siyah seçmiyoruz? Bu nasıl? Aa, bakın bu da güzel. Bilemiyorum arkadaşlar. Evet. Burada arkadaşlar ben böyle pek çok fazla kararsız bir insanım. Bundan dolayı kusuruma bakmayın. Evet. O zaman biz bunu seçelim. Güzel oldu bence. Böyle moda da yapacağız tabii ki. Ya bundan ya da bundan. Bundan yapacağız. Düşersen bir gün. Arkadaşlar yüzümüz tam böyle şey oldu. Güzel olmadı yüzümüz. Ama her neyse. Şimdi seçelim. Ne seçelim? Orada mikrofon kesin alacağım. Evet. Evet. Bunu seç bence. Bitti yeter. Ee, bilmiyorum ya. Bu böyle pek şey olmadı. Evet. Bundan bir bakalım. Bu da tam siyah olmuş.
Arkadaşlar ben nedense bu tarz seçimlerde çok kararsız kalırım. Böyleyimdir yani hep. Yani hep böyleyim. Siz benim kusuruma bakmayın. Bence bu çok güzel bir şey oldu. Böyle bir karakterimiz oldu. Saçımızı bir düzeltelim. Belki bu daha güzel olur. Bilmiyorum. Bence bu daha şık oldu. Evet arkadaşlar, bence böyle daha çok güzel. Emir Baba Pro falan. Videodayım yazayım. Videodayım. Videodayım. Videodayım yazdım. Emir Baba Pro'ya yazdım. Ee, arkadaşlar şimdi benim burada arkadaşlarım var mı? Mesela At abi, abi yazalım. Mesela bu olmadığı için şöyle seçeceğim. Bana diyor ki bu yan hesap, yan hesap falan filan arkadaşlar. Gerçek at kafası değil zaten. Bunu hepiniz biliyorsunuz. Ama da gerçek olmadığını hepiniz biliyor. Ben sadece böyle şaka yapmayı falan çok seviyorum. Okutayım prenses. Böyle bir şeyimiz oldu bizim de. Um, bununla gidebilirsek. Evet, yuppi, çok eğlenceli. Ben şimdi arkadaşlar eve gideceğim. Çık bakayım, çık bakayım. Çık bakayım sen. Arkadaşlar yumurta açsak mı, açmasak mı? Evet, yumurta kaç T L'ydi ki? Bir yum-, inip buradan bakalım. Yumurta, yumurta nereden alınıyor ki? Pet yeri. Ha. Pet. Teleport alalım. Çünkü arkadaşlar pet, e, yani yumurta açmak istiyorum. Ama bir video yaparım. Bugün yapabilirsem. Evi falan satarım. Ben yine de yaparım. Kaç T L bu? üç yüz elli. Oh my god. Bunlar kaç T L? Ağusini ek. Ağusini ek yedi yüz elli T L arkadaşlar. Cricket ek daha ucuz. Cricket ek alabiliriz belki yayında. Yani yan-, yakında.
Arkadaşlar, e, arkadaşlar <laughs> bu kaç sene bu bin dört yüz elli T L yani Royal Egg ben alamayacağım. Belki ileride kanalımız büyürse alabilirim arkadaşlarım. Evet. E, ben şimdi arkadaşlar bakalım petin karşılığında ne veriyor. Onlara bir bakacağız. Bunu trade atalım. Al. Başka bir pet de versen olur yani. Blue ders bunlar zengin. Mesela bunu atalım trade. Mesela. Ceren. Bunun ismi Ceren. Bunların karşılığına bakalım bize ne veriyor. Right pet falan versin. Tamam. Ama ne vermiyor ama. Ha, birisi please pet dedi. Please pet gel. Trade attı. Bu işi düzeltmem gerek. Çünkü düşersem bir gün. Hadi bakalım. Sen bana verebilirsen belki düşerim bir gün. Verebilirsen tamam. Vermezsen vallahi veremeyeceğim. Kusura bakma canısı. Design. Decline canısı. Neredesin bunlara? Ya bu yine muslu. Evet. Evet. Böyle buradan oyun kalitesine selam olsun. Ha. Ya uvu uvu uvu. Allah'ım yarabbim sabır ver. Allah'ım ya. Ne koyacaksın sen bana? Ona göre. Aa, Puma. Puma işte. Newborn olabilir. Ee, bunu alacağım ve de bunu alacağım. Alacağım. Umarım kabul edersin. Adı Neon Unicorn diyor. Diyor ki ben yeniyim, bana unicorn verip bir... Aa, arkadaşlar Pumamız oldu. Çok mutlu oldum. Bakın gördüğünüz üzere. Ama Charlie gitti. Arkadaşlar ben ne yaptım bilmiyorum herhalde. Charlie gitti. Biz buna isim koyalım. Önce bunu nereden falan. Çok tatlı. Her neyse arkadaşlar. Sıkıntı etmez. Prensesim yazacağım.
Sesim. Prensesim. Olmadı. Ok team yapalım bunu da. Ok team. Yani oyun kraliçesi team. Oldu. Bak sen alın bak. Kız gelmiş ama şimdi sana bakamayacağım prensesim. Ondan dolayı maalesef bakamayacağım. Herkes burada siyah giyen genç fan arkadaşlar. Burada atlayalım. Şimdi eve gideceğiz. Ee, ev satabiliriz belki. Şey var arkadaşlar. Ee, burada bir saniye. Kapıyı tıklamasın sevinirim. Kayıttayım. Ya tıklamasanıza. Bak baba gıcıklığına yapıyorsun. Baba kayıttayım. Baba ya. Arkadaşlar böyle belki miniş videolar gelecek. Hani isterseniz o da gelir. Evet arkadaşlarım. Hepsini satıp geliyorum. Evet arkadaşım dört yüz kırk sekiz T L'miz oldu. Şimdi gidip e, videomuzu bitireceğiz. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Snow Puma aldık ve de karakterimizi değiştirdik. Ama Charlie de gitti maalesef. Her neyse sıkıntı değil. Charlie'yi zaten o kadar çok sevmiyordum. Yani Charlie'yi daha çok seviyordum. Keşke Gri Melo'yu bıraksaydım. Ama her neyse Snow bir Puma'mız oldu. Arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Bay bay.